Değerli takipçilerim, günaydın. Uzun zamandır size özel bir video çekmemiştim. Bu sabah kalktım ve dedim ki ben Ocak'ta, Şubat'ta ve Mart'ta galiba sizler için Wellbeing Ajandası filmini çekmedim. Nisan'a girdik. O zaman bugün Nisan ayında bizi bekleyen rutinler nelerdir? Biraz sizlere ondan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz değerli takipçilerim, ben Wellbeing Ajandası'nı tamamen kendinizi en iyi versiyonunu adım adım konfor alanınızın dışına çıkmadan ve sizin istediğiniz hızla dönüşmeniz için hazırladım. Biliyorsunuz bu kitap Genleriniz Kaderiniz Değildir kitabıyla birlikte uygulanıyor bu ajanda. Onu da bir getireyim ben size. Yani Genleriniz Kaderiniz Değildir kitabımın uygulama ajandası, wellbeing ajandası. Şimdi her ay, her sezon hayatımıza bazı yeni rutinler giriyor. Bazıları ise 365 gün aynı. Özellikle sabah güne başladığımız rutinler, sabah rutinleri, ağız rutinleri, ağız hijyeni rutinleri, sinüsler, burun hijyeni rutinleri, bunlar aynı. 365 gün bu dengeye ihtiyacımız var. Mevsimlerin değişme şekline göre yeme, gıdaları hazırlama, menü kombinasyonlarımız, baharatlar, yaptığımız nefes teknikleri değişkenlik gösterebiliyor. Şahsen benim mesela her sabah yaptığım bir nefes egzersizi var. Yıllardır hiç bırakmadım. Bazılarını da hiç bırakmıyoruz çünkü bize kendimizi çok iyi hissettiriyor. Şimdi Nisan ayına geldiğimizde Wellbeing Ajandası'na ne demişim? Detoks mevsimine hoş geldin, çünkü Mart 15'ten sonra ekinoks mevsimine girdik ve Nisan sonuna kadar detoks çok iyi bir fikir. Ayrıca zaten Ramazan'dayız. Detoks. <laughs> Bedensel, zihinsel ve ruhsal detoks. Hepimizin ihtiyacı var. İnsanız. Duygusal zehirlenmelere maruz kalabiliyoruz. Bedenimizi farklı yollardan bir sürü kimyasala maruz bırakabiliyoruz. Cildimiz üzerinden, ağız yoluyla. Ama bence en korkunç zehirlenmenin ne biliyor musunuz arkadaşlar? Düşünce. İşte bu düşünceleri temiz tutmak, bizi beslemeyen, bize kendimizi iyi hissettirmeyen o düşüncelerden uzaklaşabilmek, onları tahliye etmek zihinden, çöplerden arınmak en önemlisi. Bunun için de ben meditasyon yapıyorum. Çok işe yarıyor.
Evet, evrenin ritmini yakala Nisan ayında diye yazmışım. Nisan ayı rutinlerinde tabii ki de sirkadiyen ritimlere göre kaliteli uyku, well-being ve wellaging sürecinin ilk maddesi. Epigenetik bilimi de zaten böyle söylüyor. Biliyorsunuz bu benim yazdığım bütün kitaplar arkadaşlar kadim ayurvedik koruyucu tıp ve epigenetik bilgilerinin son sentezlerinden oluşmaktadır. Tabii ki de dilimizi sıyırıp gece boyunca dilimizin üzerinde biriken toksin tabakasını sıyırıp atıyoruz. Susam yağı veya Hindistan cevizi yağı çalkalıyoruz. Ağzımızda ağız hijyenimizi yapıyoruz. Ve daha sonra benim en sevdiğim nefes, zayıflatan nefes egzersizlerine geçiyoruz. Ben bu sabah 4 dakika kapalabhati yaptım. Farklı bastrika gibi körük nefesleri de öneriyorum. Kitapta bulabilirsiniz. Ve tabii ki de meditasyon. Ondan sonra hareket et. Egzersiz. Egzersiz yap. Özellikle haftada en az bir kere yin yoga fas yağını esnetmek için son derece önemli. Kas gruplarını, eklem yerlerini çalıştırmak, kas gruplarını güçlendirmek için hafif ağırlıklı fitness hareketleri, egzersizleri de son derece önemli. Beslenmede püf noktaları demişim 8. maddede arkadaşlar. Detoks mevsiminde olduğumuz için özellikle detoksumuza bizim son derece destek verecek olan kafa beden tipine ait baharatlar hangileri? Onları anlatmışım. Gün boyunca yudum yudum sıcak suyu içmenin, yudumlamanın merkezi sinir sistemimizde nasıl düzenleyici olduğunu anlatmışım. Ve her güne ait biliyorsunuz böyle bu ajandada rutinlerinizi yaptığınızda tik atabileceğiniz ikonlarınız mevcut. Ve motivasyon cümleleri var her haftaya. Mesela ilk hafta demişim ki bilim insanları tarafından ikinci beynimiz olarak adlandırılan sindirim sistemimiz hem fiziksel hem de duygusal durumumuzun ana belirleyicisidir. Kesinlikle öyle. Eğer kendinizi iyi hissetmek istiyorsanız arkadaşlar, önce enterik sinir sistemi yani sindirim sistemimizi mutlu etmek zorundasınız. Onun düzenli bağırsak tahliyesini yapmasını regüle etmek zorundasınız. Bütünsel sağlığın temeli, immün sisteminin temeli, evi sindirim sistemidir. Evet, hepinize harika bir gün diliyorum. Söz veriyorum bundan sonra daha sık videolar çekmeye çalışacağım. Bu ara hep derslerimden <clears throat> videolar koydum. Fırsat bulduğumda çekeceğim, söz veriyorum. Harika bir gün olsun. İyi ol, mutlu ol.